Evleri alacağım abi.
İlk eve daldım ben. İlk eve aldım.
Ya buradan ayrılmayalım abi.
Ben Levent'leyim abi.
4 numara. Senin orada adamlar var oğlum. 4 numara.
Çok şükür.
Gerizekalı.
Babacım sessiz ol. Umut.
Kanka burada adam var. 110 yönündeki evde.
Tamam abi. Bir daha info verme şansın var mı?
Vereceğim bir saniye.
Şu iki katlı mı?
Marked a location.
Kanka oradan ses aldım. Göstermiyor ama.
Düşman görüldü.
Geliyorum abi.
Nasıl oynayabiliriz ona?
Abi sana şu eve support
Marked a
Abi
kalabilirim.
location.
o evde mi? O evde mi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Sadece support kalabilirim.
Help!
Çok iyisin.
Awesome.
Barış. Barış. Barış.
Marked a location.
Denizden kaçıyor. Denizden kaçıyor. Aynen kardo.
Düşman görüldü.
Şurada da biri var herhalde.
Kanka burada ekip var. Dikkat et, dikkat et, ekip var. Bırak yesinler birbirini. Tam önümüzde bilmediğim bir yerde adam.
Düşmedi. Barış şurada.
Sağlayayım mı?
Watch out!
Sağlayayım mı?
Kral yap, bilmiyorum bir şeyler yap.
Barış orada, dikkat et.
Levo ayak sesi.
Bana sıkıyordu. Aldım.
Tam ayak sesini duydum, vurdum.
Aldım bunu abi.
Önümüzde gene var 230.
Orada biri daha var. Aynen.
Aynen aynen aynen.
Bitti baba,
Şurada şurada şurada.
Marked a location.
temiz. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Var mı yine?
Vurdun mu lan? Sen
Abi ben bunu vurmadım.
Banlar bitti, banlar bitti.
Başkası var, başkası.
vurdu herhalde kanka, bilmiyorum.
Hayır abi hayır hayır.
Kaçanı mı diyorsun?
Bak burada.
Kaçanı mı diyorsun?
Burada abi. Hayır vurdum.
Tamam. Eline sağlık. Ben onu görmedim.
Ola yatmış burada eşek oğlu eşek.
Eve kaçtı.
Barış abi geldi.
Nereye geldi?
Geldi abi geldi önümde.
Bakıyorum sana. Baydım onu.
Haydi oğlum be.
Baydım onu. Rahat ol.
Helal.
Rahat ol abim burada support.
Lev abi gel sen bu Groza'yı hak ettin Lev abi gel al.
Oyna abi ya. Evet. Takım için her şey yaparız ya. Groza'yı alırım. Susturucu buldum.
<laughs>
Oy.
Drop da abi almadı.
Yeter ki takıma.
Adam geldi. Adam geldi arkada. Barış abi arkamızdan adam geldi.
Bot bu bot.
Uzak atıyor Barış abi. Uzaktan bir yerden yedim. Nerede yedim bilmiyorum.
Uzak attı. Kanka işte 10-15 yiyor.
Buradan yedim.
Bitirdin mi lan?
Baydım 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 burada.
Marked a
Baydım.
Aa, hayır hayır hayır.
location.
Bitirmedim.
Hayır burada.
O zaman iki tane var.
Bu kim ya?
Adam evde evde evde.
Gider mi lan? Gitmedi. Amına koyayım gitmedi.
Eve oynuyorum ha.
Oynama diyeceğim. Fatih eve oynanmaz. Balkondaysa vurur.
Şurada abi. Şu evde. En son evdeydi yani.
Şu ağaçta.
Düşman görüldü.
Bize yar olmadı be.
He. Ne?
Ya bu nedir ya? E bu nedir ya? Biliydim bile olacağını ya.
Abi bu arada benim baygın nerede ya?
<laughs> Aa burada burada.
Ha burada burada.
Lev abi onda dürbün varsa alabilir miyim?
Top bir top.
6x.
Ah kanka var. Alabilirsin.
Sadece vurdum.
Adam indi.
Adam iniyor.
Adam iniyor buraya.
Abi adam indi.
Marked a location.
Adam iniyor.
Duyuyor. Barış buraya yatıp sprey atmamız yok mu?
Ha var.
Oğlum onu mu çektiniz lan?
Evet.
Ha, ben de vurdum.
Şurada biri var.
Barış kulübede.
Marked a location.
Düşman görüldü.
Bir kişi daha var.
Oo tepede tepede. 3 kişiler. 3-4 kişiler.
Düşman görüldü.
Marked a location.
Aa dışarıda.
Onu kulübede
Kanka ben aşağı indim. Adamın şeyi var galiba. Dürbünü var.
Kardeşim niye? Ayak sesi var işte arkamızda.
Lan oğlum bana sıkıyor.
Düşman görüldü.
Kaçıyor.
Kit dönüyorum. Alan dışı gelen var.
Marked a location.
Alan dışı gelen var.
Nerede?
Alan içine de.
Info verdim yer. Bu taraf alan dışı geliyordu.
Marked a location.
Groza 6x M. Aa, bir şeysi yok ki adamın ya. Çok yedi ya. Şurada ya.
Marked a location.
Burada.
Çok yedi ya.
Aynen abi.
Kaçta mı?
Taşta ama acı bak sol.
Aynen.
Levi abi sola dikkat et şuraya.
Düşman görüldü.
Abi şu eve bakacağım. Sol boş herhalde. Kardo ya.
Önümdeki taşta gördüm. İki kişiler geliyorlar bana doğru.
Bak.
Soldan rushlıyor. Biri de sağdan.
Bina.
Gel. Oğlum
Mert baygını çek.
Kardo orada bir nak var.
sağdan bakayım diye.
Çekemem.
Baygını çek. Var mı info?
Hemen şurada önümde bir yerde.
Marked a location.
İki kişi Kardo. Aha baydım birini.
Oo çok iyi.
Oyna.
Gir. Gir gir gir.
Oyna.
Gir gir gir.
Cana.
Gir Barış abi.
Ya bendeydi ya.
Yallah lobi. Yallah lobi.
Nasıl geri kaçtı ya?
Helal ki abi. Helal ki abi.
Bendeydi ya.
Oğlum çok güzel maçtı ha.
Victory belongs to us.
Tamam.
Yemin ediyorum.
We are number one.
İlmek ilmek.
Merdo Merdo.
Güzel maçtı. Oğlum 10, 16, 20 kilimiz var güzel.
Oha.
He.